Mustafa Karaca Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Şimdi bu eğitim videomuzda bileşke kuvvetin mantığından bahsedeceğiz. Tabii ki de kuvvet çeşitlerini anlattık. Burada örnek sorular da çözdük. Ama her zaman aynı doğrultuda ya da yatayda olan kuvvetler denk gelmeyecek arkadaşlar. Farklı soru çözümlerinde zor, karmaşık sorularla da karşı karşıya kalabileceğiz. Ki bununla alakalı tabii ki bileşke kuvvet nedir? Bundan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikli olarak şöyle buradan yine kalemimizi alalım. Farklı bir renkte. Arkadaşlar burada öncelikli olarak gördüğünüz gibi bir tane kasa görüyorsunuz. Bu günlük hayatta da elma, armut herhangi bir meyveyi taşıyan bir kasa olabilir. Şimdi tabii ki de pratikte bunu işte sağa doğru çeken bir F2 kuvveti var 18 Newton. Sola doğru da çeken F1 kuvveti var 12 Newton. Kasanın ağırlığını ve üzerinde bulunan meyvelerin ağırlığını ihmal edecek olursak normalde bunun da aşağı doğru bir işte G kasa dediğimiz bir ağırlığı vardır. Bu ağırlığı ihmal edecek olursak buradaki bileşke kuvvetimiz bunların toplamı olacaktır. Yani R bileşke kuvveti eşittir. Tabi üzerine vektörü koyacağız. Eşittir F1 artı F2 olacaktır değerli arkadaşlar. Yine aynı zamanda F1 kuvvetimiz 12 Newton, F2 kuvvetimiz de 18 Newton olduğu için işte 18 30 demeyeceksiniz kesinlikle. Buna dikkat edin. Çünkü F1 kuvveti eksi yönde. Burası eksi 12, burası artı 12 eşittir 6 artı Newton. Bileşke kuvvetin yönü daima büyük olan kuvvetten yana doğrudur. Tabii ki de büyük olan kuvvet değil sadece. Burada bir kuvvetler sistemi de olabilir. Hatta şu andaki sistem de bir kuvvetler sistemidir. Çünkü iki veya daha fazla kuvvetin bulunduğu sisteme kuvvetler sistemi diyoruz arkadaşlar. Yani burada ekstra işte F3 kuvveti, F4 kuvveti ve sola doğru da yine başka kuvvet çeşitlerim olabilir arkadaşlar. Mesela ne diyelim? İşte F5 ile F6 kuvvetim de bu yönlere doğru olabilir. Zaten bununla alakalı örnek soru çözümlerini yaptık. O zaman şöyle devam edelim. Bileşke kuvvetin tanımına bakacağız arkadaşlar. Bileşke kuvvetimiz ne diyebilirim? Birden çok kuvvetin toplanmasıyla elde edilen, birden çok kuvvetin toplanmasıyla elde edilen kuvvete bileşke kuvvet denir. Şimdi özellikle bileşke kuvveti nasıl hesaplarız? Bununla alakalı değişik metodlar var. Paralel kenar metodu, analitik metodlar. Bunları anlamak adına bunlardan önce de bir video çekmek isterim arkadaşlar. Bileşke kuvveti anlatmak için.
Ve başka bir ifadeyle yine bileşke kuvvetimiz iki veya daha çok kuvvetin bir cisme yaptığı etkiyi tek başına yapabilen net kuvvete biz bileşke kuvvet diyoruz. Ve bunu büyük R harfiyle ifade edeceğiz ya da sembolize edeceğiz. Farklı yöntemlerle bileşke kuvvet hesabını yapacağız arkadaşlar. Mesela buradaki şahısımız arabayı bu yönde itmekte. Diğer şahıs da gördüğünüz gibi bu yönde itmekte. Ve bu kuvvetimiz daha büyük olduğu için bileşke kuvveti bu yönde bulacağım. İki kuvvetin farkı şeklinde 20 Newton. Şurada yönünü ters göstermiş arkadaşlar. Bunu hemen düzenleyelim. Yani şöyle olacak. R bileşke diyeceğiz. R bileşke kuvvetimiz bu yönde 20 Newton olacaktır. <clears throat> Ve yine <clears throat> aynı zamanda bu şekilde yatayda da olabilir. Ekstra düşeyde de kuvvetler olabilir arkadaşlar. Burada bir cisme birden çok kuvvet etki ediyorsa meydana gelen sisteme kuvvetler sistemi diyordum. Ve aynı zamanda yine kuvvetin de vektörel bir büyüklük olduğunu hatırlatalım arkadaşlar. Bakın bileşke kuvveti şimdi ezbere bir şekilde bir tanım yapmıyoruz arkadaşlar. Mesela buradaki kuvveti şu yönde çeken bir F1 kuvvetimiz var. Tamam mı? Aynı zamanda bu cisme etki eden şöyle açılı bir kuvvetim var. Şu şekilde kesik kesik de buraları çizmiş olalım. Burada 30 derece bir açımız olsun. Ve aynı şekilde yukarı doğru etki eden de bir F2 kuvvetim var. Bu kuvvetim F1 olsun. Şimdi bunun yatayda ve düşeyde bileşenlerini bulacak olursak, değil mi? F1x'i hesapladığımızda işte F1 diyelim ki 100 olsun. 100 çarpı sinüs 30'dan. Bu da 1 bölü 2 hesapladığımda ne gelecek? F1x 50 gelecek. F1y'ye bakalım. F1y'de kuvvetim 100 Newton'du çarpı kosinüs 30 yani kök 3 bölü 2 sadeleştirmeleri yaptığımda F1y'yi de 50 kök 3 olarak bulacağım arkadaşlar. Dolayısıyla isterseniz burayı da 20 kök 3 olarak verelim. Benim F1y kuvvetim aşağı yönde. O zaman 50 kök 3'ten 20 kök 3'ü çıkartacağım. Totalde aşağı doğru kalan net kuvvetim ne olacak? 30 kök 3 olacak. X bileşeninden de gelen ne kuvvetim var? 50 kuvvetim var. O zaman ne olacak arkadaşlar? Şöyle bir bileşke kuvvetim olacak. Aynı şekilde. Dolayısıyla anlatmaya çalıştığımız olay şu.
R bileşke kuvvetimi şimdi hesapladıktan sonra ben bu şekilde bulduysam arkadaşlar, demek ki buradaki cismi nasıl bir kuvvet sağa ya da sola veya yukarı aşağı hareket ettirebilir? Aynı zamanda tek bir bileşke kuvvet de, yani R kuvveti de birden fazla kuvvetin yerini burada tutabilir. Yani tanımı yapıp ezberlemeyelim. Bu şekilde açıklamasına da hakim olalım. Şimdi bununla alakalı başka bir örnek videomuzda tabii bununla ilgili soru çözümlerimiz olacak ama burada da şöyle bir açıklama yapmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi bu tarz soru çözümleri fiziğin direkt konularıdır. Tabii detaylı bir şekilde üzerinde durmayacağım ama buradaki bileşke kuvveti anlayabilmek adına konuşacağım. Arkadaşlar burada bakın makara üzerinde G1 ve G2 aynı zamanda G3 ağırlıklarım mevcut değil mi? Ve şekil üzerinde şu noktadan baz alınarak F1 ve F3 kuvvetlerim gösterilmiş ve F2 kuvvetimin yönü de aşağıya doğruymuş. <clears throat> Yani aslında burada mantık çerçeveleri içinde totalde ben size şöyle bir açıklama yapacağım. Buradaki toplam vektörlerimiz F2 ve G2 vardır değil mi? Artı bir de buna G3 ekleyeceğim. Bir de sol tarafta G1 var. Normal şartlarda baktığınız zaman. Şimdi toplamda aşağıya doğru bu kadar bir kuvvet var arkadaşlar. Doğru mu? Yani <clears throat> örneğin F2'ye 10 diyelim. 10 Newton. G2 ağırlığına 20 Newton diyelim. G3 ağırlığına 30 Newton diyelim. G1 ağırlığına da 10 Newton diyelim. Eşit olsun. Topladığımız zaman 30, 60, 70. Buranın toplamı 70 Newton yaptı. Şimdi şöyle yapacaksın. F1 ile F3'ün bileşkesini bulacaksın. Şu şekilde. Ama eğer buradaki makaralarda bu ağırlıklar da dikkate alınacaksa arkadaşlar, mesela diyelim ki bu bileşkeyi 100 buldunuz, tamam mı? 100 Newton olarak buldunuz. Ama bunları aşağıya doğru çeken kuvvet de var. O zaman sizin asıl bileşke kuvvetiniz ne olacak arkadaşlar? 100 eksi 70 eşittir 30 Newton olacak. Tabii ki de <clears throat> yorumlar verilen değerlere göre değişkenlik gösterebilir. Bunlara özellikle dengede olan cisimlerle alakalı soru çözümlerimizde daha da net anlatmaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Şimdi bir sonraki videomuzda bileşke kuvveti bulma yöntemleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. İlk yöntemimiz de paralel kenar metodu. Bununla devam etmiş olacağız. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.